Hocam, Sağlık Bakanlığı ile ilgili bir soru soracağım. Biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı geçen gün çocuğun topundan kan örneği alınan bir çocuğa şey atandı, mahkeme yoluyla.
Kayyum.
Kayyum atandı. Bu konuyla ilgili görüşünüzü almak istiyorum hocam. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Şimdi bu yeni doğan çocuklarla ilgili bazı uygulamalar yapılıyor. İşte bunlardan bir tanesi aşı, çocukların aşılanması. Bunlardan bir tanesi çocukların topuk kanının alınıp bazı işte tetkiklerin yapılması, ileride ortaya çıkması muhtemel bazı hastalıkların tespit edilmesi. Şimdi bilim dünyasında bazı böyle namuslu, kapitalizme teslim olmamış, insan sağlığını paranın önünde gören bazı bilim adamları diyorlar ki bu çocukların topuk kanlarının alınması şart değil. Yani bu çocukların topuk kanlarının alınması şart değil. Başka yoldan ve daha etkili bir şekilde de bu hastalıklar tespit edilebilir. Yani örnek veriyorum idrar üzerinden, tükürük üzerinden, normal şeyden kan alınarak, damardan kan alınarak da bu yapılabilir. Bunun daha kolay, daha basit ve daha etkili yolu varken bu topuk kanındaki ısrar niye? Şimdi bunlar diyorlar ki biz diyorlar bununla hastalıkları önlüyoruz. Yani mesela bir çocukta diyelim ki ileride oluşabilecek 6-7 çeşit hastalık var bu topuk kanıyla tespit edilen. Biz diyorlar bunları alıyoruz. İleride bu hastalıkların önüne geçiyor. Tamam, bu çok güzel bir yaklaşım. Şimdi bu diğer taraftaki bilim insanları da diyorlar ki tamam da başka yolu var, daha etkili yolu var, daha kesin yolu var, daha kolay yolu var. Bu topuk kanındaki ısrarınızın nedeni tam olarak nedir? Yani niye bunda bu kadar ısrar ediyorsunuz? Kapitalizme teslim olmak istemeyen, hastanelerin her söylediğini kabul etmek istemeyen insanlar bu konularda biraz daha titiz davranıyorlar. Yani böyle bir şeyde bunlar çok aşırı ısrarcı oluyorlarsa, alternatifi olmasına rağmen bir şeyi dayatıyorlarsa insanlar burada bir şey var demek diyorlar. Yani bir şey var ki bu kadar bu adamlar bunun üzerinde duruyorlar. Peki insanlar haksızlar mı bu konuda? Yani bu endişeleri duymakta insanlar haksızlar mı? Değiller. Daha yeni Türkiye'de yeni doğan çetesi gibi bir çete gördük ve herkes biliyor ki bu buzdağının görünen kısmı. Yani sağlık istismara açık bir yer. Çünkü orası hastaneden içeriye girdiğiniz anda doktor size ne söylerse tamam diyorsunuz. Doktor size hangisi doğrudur derse tamam diyorsunuz. Özellikle pandemi süreciyle beraber bilim insanların hayatını kolaylaştıran, tıp, özellikle tıbbı kastederek söylüyorum, İnsanların hayatını kolaylaştıran bir şey olmaktan çıktı, İnsanlara emir ve yasaklar buyuran bir din haline geldi. Yani bugün mesela Allah şöyle dedi dediğinizde adam öyle mi diyor falan bir bakalım. Ama sağlıkçılar dedi, doktor dedi dediğinizde herkes kendine bir çeki düzen veriyor. Bir şey satmanın yolu doktor böyle dedi demektir. İnsanlara bir şey pazarlamanın yolu tıp, bilim böyle dedi, böyle dedi demektir. Ve bunu elinde bulunduran insanlar da işte yeni doğan çetesi örneğinde gördüğümüz gibi insan hayatını istismar edebilen, para kazanmak için insanı ölüme gönderebilen, biraz daha fazla kar edebilmek için senin sağlığını dumura uğratabilecek olan insanlar. Bakın çok değil, 3 sene önce, çok değil yani 3 sene önce aşı yapılmayan insanlara Dinozor muamelesi yapılıyordu 3 sene önce. Aşıya karşı çıkan insanlara gerici, çağ dışı insan muamelesi yapılıyordu. Şu anda bütün insanlar aşıların yan etkilerini konuşuyorlar. İşte aşılar tam anlamıyla araştırma yapılmadan çok hızlı bir şekilde topluma sunuldu. Yan etkileri şunlar, şunlar, şunlar olabilir. Aşı firmalarına davalar açılıyor dünyada. Peki 3 sene önce, yani bugün bunu sorgulayan insanlar 3 sene önce niye bunu sorgulamadılar? Çünkü bilim artık sadece bilim değil. Yani bilim bir din yerine geçmiş vaziyette. Bir şey buyuruyor ve insanlar da onun o buyurduğunu kabul etmek durumunda kalıyorlar. Bizim karşı çıktığımız şey aşı, işte topuk kanı, işte efendim şu uygulama bu uygulama değil. Gerçekten vicdan sahibi bilim insanları bir araştırma yaparlar. Bu araştırmanın neticesinde bir şeyin insan sağlığına faydalı olduğunu ortaya koyarlar. Veya bir şeyin önleyici tıbba girdiğini ortaya koyarlar. Başımızın gözümüzün üstünedir. Bizim karşı çıktığımız şey tam olarak şudur: bilimin bir din haline getirilmesi. Bilim bir şey dediği zaman karşıt görüşlere hiçbir şekilde şey yapılmaması. Daha tehlikelisini söylüyorum. Bilim adamlarının bile bu konudaki bir takım fikirlerinin, işte bir takım önerilerinin hiçe sayılması. Geçen haftalarda görmüşsünüzdür tahmin ediyorum. Aşı ile ilgili karşıt araştırma yapan bir bilim adamının laboratuvarını bastılar. Terör örgütünün şeyini basıyormuş gibi. Terör örgütünün hücre evini basıyormuş gibi adamın şeyini dağıttılar. Çalışmalarını dağıttılar. Bunların hepsi insanın zihninde bir soru işareti oluşturuyor. Özellikle biz Müslümanlar şunu biliyoruz. Allah azze ve celle bu insanları vasfederken diyor ki: "وَاِذَا تَوَلَّ سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ." Bir konum elde ettiğinde, bir makam elde ettiğinde yeryüzünü ifsad etmeye çalışır. Ekini ve nesli ifsad eder. Yani iki şeye zarar veriyor. Bir gıdaya zarar veriyor, ekine zarar veriyor. Bir de nesle, yani insanoğlunun soyuna zarar veriyor. Şimdi bugünkü insanlar da kapitalist olduklarını biliyoruz. Parayı din edindiklerini biliyoruz. İnsan sağlığını kar etmek için hiçe saydıklarını biliyoruz. Haliyle bir konuda çok ısrarcı oldukları zaman ister istemez oraya bir soru işareti koyuyoruz. Ben mesela hem tabip olan, hem bu işleri araştıran insanlar, kendi zaten mesleği tabip olan insanlara da sorduğumda yani bunun şart olmadığını, topuk kanının dışında başka alternatiflerin olduğunu da bize söylüyorlar. Bir başka bir şey daha söyleyeceğim size. Çocuklara aileler mama alamıyorlar, devletin umrunda değil. Aileler çocuklara bez bulamıyorlar, devletin umrunda değil. SMA hastaları anne babalarının gözünün önünde ölüyorlar, gün gün eriyorlar. Ya baba olanlar, anne olanlar bilirler. Çocuğunuz hastalandığında, ateşi olduğunda, yani biliyorsunuz o ateş düşecek. Ben kendi adıma söylüyorum ama sabaha kadar gözünüze uyku girmiyor. Yani ateşini kontrol ediyorsunuz, iyi mi çocuk diyorsunuz vesaire. Bir de bir anne düşünün, baba düşünün, çocuğu gözünün önünde ölüyor. Gün gün parça parça çocuk gözünün önünde ölüyor. Devletin umrunda değil. O anne babalar oda oda gezip işte ondan 1 lira, bundan 5 lira çocuğun tedavi parasını toplamaya çalışıyorlar. Ama çocuktan topuk kanı alınmadığında, çocuğa aşı yapılmadığında devlet refleks gösteriyor.
Mahkemeler devreye giriyor, çocuğa kayyum atanıyor bir de. Ya çocuğa kayyum atamak nedir ya? Hani belediyeye kayyum atama zulmünü anladık da yani o da bir zulüm. Önce demokrasi diyorsun. Herkesin işte seçim hakkı vardır diyorsun. Kürtler de kendilerine belediye başkanı seçiyorlar. Bu defa gidiyorsun oraya kayyum atıyorsun. E hani seçme seçilme özgürlüğü vardı? Bu adamı aday diye oraya sen koymadın mı? Bu halka oy verme hakkını sen vermedin mi? Sen verdin. İşte biz onun için diyoruz. Demokrasi küfür olmasının yanında bir de bir oyundur. Yani egemenlerin toplumu söğüşlemek için, kölelere kendilerinin özgür olduğunu hissettirmek için kölelere sunmuş oldukları bir şeydir, bir arenadır. İşlerine gelmediği yerde de hemen şey yapıyorlar. Kayyum atıyorlar. Tamam hadi bu zulmü alıştık artık yani bunu bir yere kadar anlayabildik. Çocuğa kayyum atamak nedir ya? Bebeğe kayyum atamak, bebeğe kayyum atamak nedir? Eğer devlet bir çocuğun sağlığı, bir çocuğun eğitimi, bir çocuğun işte efendim gıda ihtiyacı konusunda gerçekten refleks gösterseydi, bu konularda çok şey olsaydı belki derdik ki bu konudaki gösterdiği refleks de normaldir, devlet refleksidir diyebilirdik. Ama sen insanlar açlıktan ölürken görmemezlikten gel, anne babalar çöpten yiyecek toplarken görmemezlikten gel, bir baba çocuğuna pantolon alamadı diye intihar ederken bunu görmemezlikten gel ama topuk kanı almadık diye çocuğa kayyum ata, hayır, bu zulmü kabul de etmiyoruz. Bu zalimliği kabul de etmiyoruz ve yani bu tip dayatmaların olduğu yerde Müslümanların da o gördüğünüz yani bu hafta yaşanan kardeşimiz çok güzel bir duruş sergiledi. Buna karşı çıktı. Medyayla şunla bununla üstüne gitmelerine rağmen de kabul etmedi bunu, boyun eğmedi onlara. Yani bütün Müslümanların da bu konuda aynı tepkiyi göstermesi lazım. Bu tip baskılara teslim olmaması lazım ve mutlaka dayatılan her konuda başka bir uzman görüşü almak lazım. Yani Allah'tan korkan, paraya tapmayan, tıpçı, tabip, insan sağlığını önemseyen, yine şunu söylemiyorum. Yani komplo teoricilerine kulak verin de demiyorum. Hani gidin hiç tanımadığınız, bilmediğiniz, ismi cismi belli olmayan adamların sosyal medyada paylaştıkları bilgilere uyun da demiyorum. Ama Allah'tan korkan, gerçekten insan sağlığını önemseyen, meslek etiği olan bir tabibe sorun. Ya bunu bize dayatıyorlar. Bu gerçekten zorunlu mudur? Bizim bunu yapmamız gerekli midir diye bir bilen başka bir uzmanın şeyini alın. Mutlaka görüşünü alın.